Profesör Doktor Ozan Ural hocama sözü veriyorum. Buyurun efendim.
Erken çocukluk eğitimi toplumumuzun kalkınması, gelişimi için bu kadar önemliyken herkese görev düşüyor.
Bayanın evlilik yıl dönümünde orada daha çok hayat buluyor. Kendilerini çocuklu aile yapısına hazırlamak.
Ee, bütün ailelerimize ve siz değerli hocalarıma e, bayramlarını kutluyorum. Ee, inşallah sağlıklı güzel günlerde tekrar buluşmak üzere diyorum. İnşallah sıfır üç yaş erken çocukluk eğitimi bilimsel bir gerçeklik. Ee, biz bunu daha seçim çalışmalarına başlamadan önce tespit ettiğimiz bir durumdu. Şimdi bu anne baba erken çocukluk eğitimi Seda. Burada tabii babaların da fonksiyonu var. Biz sadece anne demedik. Anne baba diyoruz. Biz e, babayla, anneyle. Olur mu? Tamam. İstiyor musun bunu? Al hadi.
Alabilirsin anneciğim.
Hadi.